Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için Eylül ayına niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor, kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kart kendine attı. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. üç tane kart çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslanlar için. Denge kartı, kılıç altılısı ve kader çarkı. Öncelikle sevgili aslanlar, kılıç altı bir zorluğun geride kalmasıdır, gidiştir, yeni başlangıçları temsil eder. Burada kader çarkı bize şunu söylüyor. İçinde bulunduğunuz bir durum, bir zorluk artık geride kalıyor. Şans sizden yana, bir döngü değişiyor. Bu durumla ilgili dengeleri sağlayacaksınız. Bir de <clears throat> denge kartı bazı sıkıntılarınızı içinize attığınızı, dile getiremediğinizi, kimseyle paylaşamadığınızı e, ifade eder. Yani bunun geride, bu sorunun geride kalmasıyla beraber aynı zamanda içsel bir rahatlama, içsel bir huzur da yaşayacağınızı gösteriyor kartlar bizlere. Kılıç beşlisi ve kupa şövalyesi. Burada bir toksik ilişkiyi geride bırakmak olabilir, bir evliliği bitirmek olabilir. Yani yıllarca sizin verdiğiniz emekle sürdürülen bir evlilik olabilir. Kişi adım atacak ama artık sizde bazı şeyler bitti arkadaşlar. Bu son şanstı dediğiniz bir durum artık sona geldi diyor kartlar bizlere. İki kart daha çekelim burası için. Tılsım dokuzlusu ve mahkeme kartı. Mahkeme kartı uyanıştır, bilinçlenmedir, farkındalığa varmaktır arkadaşlar. Dediğim gibi artık e, sizin tarafınızdan verilen emekle, sizin tarafınızdan gösterilen çabayla devam eden bir evlilik, bir ilişki artık vereceğiniz bir kararla geride kalacak. Zorlu bir süreçten kurtulacaksınız. Kendi değerinizin, kendi e, potansiyelinizin farkında olacaksınız. Bakın tılsım dokuzlusu kendinden emin bir kişi temsil eder ve mahkeme kartı dediğim gibi uyanıştır, bilinçlenmedir, farkındalıktır. Yani artık bir şeyler için uyanmaya başladığınızı gösteriyor kartlar bizlere.
Güneş kartı, Kılıç ikilisi, Kılıç onlusu, Ermiş kartı, Asılan Adam, Tılsım Prensi, Kılıç Prensi ve Değnek Prensi. Evet, burada hayatınızda yeni başlangıçlar yapacağınız bir süreç var. Askıya aldığınız bir niyetinizle ilgili Eylül ayı içerisinde bir hareketlenme sürecine geçeceksiniz. Yani bununla ilgili artık böyle bir soyuttan somuta geçme durumu var. Şu anda anın enerjisini bu durumla ilgili, bu durumla ilgili ikilemde kalıyor olabilirsiniz. Neyi nasıl yap- yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Şartlar, koşullar yeterli ol- olmamış olabilir. Ama elinize geçecek olan bir nasiple beraber siz askıya aldığınız bir durumla ilgili, bir niyetinizle ilgili harekete geçeceksiniz. Yani bir nasip gelecek ve alacağınız bu nasiple beraber de bir niyetinizi gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Sizin için bekleme süreci bitiyor, zorlu bir süreç bitiyor. Bir de sevgili aslanlar, burada bir ilahi adaletin tecelli ettiğini duyabilirsiniz. Yani sizi iftira atan, size kötülük yapan, size haksızlık yapan ya da size ihanet eden, bu dostluk da olabilir, aile bireyleri de olabilir ya da ikili ilişki de olabilir. Bir kişinin sizin yaşadığınız acıyı yaşadığını duyacaksınız, bileceksiniz ve bu sizde başlarda ne kadar böyle bir sevinç, mutluluğa e, se- sebep olacak olsa da bir süre sonra bir vicdan sorgulaması yapabilirsiniz. Yani sevinmekle iyi mi yaptım gibi böyle, ama daha sonra burada bir şeylerin aslında ilahi adaletle tecelli ettiğini anlayacaksınız. Bakın burada bir karma enerjisi var. Yani size yapılan bir haksızlık yerini bulacak sevgili aslanlar. Hermiş kartı diyor ki buradan almanız gereken dersi almanız gerekiyor. Burada daha çok kendinizde böyle bir bilinçlenme, bir farkındalık yaşayacağınız süreç var. Yani Eylül ayı daha çok içinize döndüğünüz, kendinizde bazı şeyleri değiştirdiğiniz, dönüştürdüğünüz durumları, e, süreçleri yönettiğiniz bir dönem olabilir. Yani asılan adam kartı kendimde neyi değiştirmeliyim, neyi, kendimde neyi değiştirmeliyim, neyi dönüştürmeliyim. Şu ana kadar yaşadığım kısır döngüler, iş, iş, aşk, kariyer, para fark etmeksizin ben ne yaptım da bu durumda ya da bu kısır döngüde kaldım gibi böyle sorgulamalar yaptığınız bir süreç olabilir. Arkadaşlar bir de bir hastalık geçiriyorum. Zaman zaman konuşmakta zorlanıyor olabilirim ki zorlanıyorum da. Hani sesim kısık çıkabilir. Lütfen kusura bakmayın. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili aslanlar için.
Kupa beşlisi, aslan güç kartı, aslan burcunu temsil ettiği için hep bu karta aslan kartı diyorum. Değnek dokuzlusu, değnek onlusu, tılsım altılısı, kılıçası, değnek şövalyesi ve değnek ikilisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki değnekler sizi ateş grubunu temsil ediyor. Şimdi sevgili aslanlar, burada geçmişten gelen bir zorluk artık kontrol altına alınacak sizin tarafınızdan. Beklediğiniz bir yardım gelebilir. Bir kişiye borç vermişsinizdir. Borcunuzu, verdiğiniz parayı geri alabilirsiniz. Yani burada karamsar olduğunuz, çözemediğinizi düşündüğünüz, hatta zaman zaman içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz bir durumla ilgili bir çözüm enerjisi, bir denge enerjisi var. Ve çözeceğiniz bu, bu durumla beraber enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak. Bir de bulunduğunuz iş ortamında bir kişiye böyle bir güçlenme, üstünlük sağlayabilirsiniz. Yani bir rekabet içerisindeyseniz, bir projede liderlik yapmak bir niyetiniz, hayaliniz varsa ya da yer almak gibi bir niyetiniz, hedefiniz varsa bununla ilgili bir güç kazanma, zafer elde etme enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Adalet kartı, değnek ası, kılıç kralı, kupa prensi, değnek üçlüsü ve değnek dörtlüsü. Evet, resmi bir kurumdan beklediğiniz haber geliyor. Şimdi sevgili aslanlar, çok ama çok mutlu olacaksınız. Çünkü bu beklediğiniz haber her neyse geleceğinizle ilgili, gelecek planlarınızla ilgili. Yani bu bir atama olabilir, bir yani bir terfi de olabilir ama daha çok burada bir resmi kurum enerjisi var. Hem değnek dörtlüsü geldi hem adalet kartı. Beklediğiniz bir haber, bir nasip geliyor. Çok ama çok mutlu olacaksınız. Hayatınızda köklü bir değişim bekliyorsunuz. Şu an bakın ezan okundu okumanız üzerine bir dileğiniz, bir muradınız, bir duanız gerçekleşecek ve tam da resmi bir kurum dedim arkadaşlar. Varsa resmi bir kurumdan beklediğiniz haber, olumlu, güzel haberler. İnşallah bütün bekleyenler için güzel sonuçlar gelir. Bakalım. üç kart daha çekmek istiyorum. Değnek altılısı, aşıklar kartı ve ay kartı. Evet sevgili aslanlar, ilişkinizde böyle bir e, belirsizlik süreci, böyle bir kopuk, iletişim kopukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Ama e, Eylül ayı içerisinde dengeleri sağlayacaksınız. Partnerinizle beraber böyle karşılıklı uyum, tutkular, arzular, dengeler devam ediyor. Burada bir zafer elde etmek var. Yani sorunları aşıp üstesinden gelip ilişkinizle ilgili bir kazanım elde edeceksiniz diyor kartlar bizlere. Evet, Eylül ayı genel, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.